Ses geliyor mu? Görüntü nasıl? Güzel mi? Hava da güzel. O zaman hava röportaj yapmaya müsait. Ama bak kameraman diyor ki ülkenin havası bozuk diyor abi.
Hava bozuk.
Hava bozuk değil mi?
Yaprak kımıldamıyor.
Yok.
Aynı böyle yakıyor.
Yakıyor diyorsun. Güneş yakıyor. E ama o kadar da soğuk oldu ya.
Aynen öyle.
Biraz şeye D vitaminine ihtiyacımız var.
Yok, güneşten bahsetmiyor.
Yani güneşten başka şey yakıyor diyorsun.
Ekonomi yakıyor.
<laughs> Ekonomi yakıyor diyorsun.
Fena yakıyor ya.
Şimdi Sayın Dünya Lideri namıyla anılan, ayrıyeten Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanı olan, ayrıyeten Amerika'daki Yahudi lobilerinden cesaret nişanı almış yegane Müslüman olan, AK Parti Genel Başkanı olan ve halkın seçtiği yegane Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan Macaristan'a gitmişti.
Güneş gibi yakıyor yani.
Macaristan'dan dönüşte gazeteci olduğu iddia edilen bir gruba dedi ki benim Cumhurbaşkanı adayı olmak gibi bir niyetim yok dedi.
Her seferinde aynı lafı söylüyor.
Değil mi?
İnanıyorsunuz mu?
Bilmiyorum, koskoca dünya lideri ya. <laughs>
Dünyanın haberi var mı?
Bilmiyoruz.
<laughs> Yok, hayır, ciddi söylüyorum.
Hakikaten şimdi ya. Madem so
Hayır, hayır, yani bir kere yasal olarak zaten olamaz da.
Hı-hı.
Ama yasalar geçerli mi Türkiye'de? O da ayrı bir tartışması.
Anayasayı takmıyor.
Ya anayasayı takmıyor, hiçbir yasayı takmıyor, kimseyi takmıyor.
Aha. Kimseyi takmıyor.
Bir tek kendisi var.
Şimdi anayasayı takmıyor dedin. Özgür Özel de dedi ya, çağrı, çağrıda bulundu C H P'li anayasa yapalım, yeni anayasa. Özgür Özel de dedi ki ya sen mevcut anayasayı takmıyorsun ki dedi. Neyin senle neyin anayasasını yapacağız dedi.
E, doğru söyle, doğru doğru söylemiş. Anayasa, Türkiye'nin anayasaya ihtiyacı yok.
Yok.
Türkiye'nin bir tek AK Parti'nin bu iktidardan gitmesine ihtiyacı var.
Aha.
Kendisinin gitmesine ihtiyacı var yani.
Ama değilim dedi zaten. Değil.
Ya onu geçen seçimde de demişti.
Benim için bu bir final. Yasanın verdiği yetkiyle bu seçim son seçim. Ama buradan çıkacak netice benden sonra gelecek kardeşlerim için bir emanetin devri olacak.
Her seçimde diyor zaten ben aday olmayacağım diyor.
Evet, aday olmayacağım diyor. Bu son seçim.
Zaten
Peki bıraktım anayasayı. Kendi tüzüklerinde vardı.
hı, iki, iki dönem.
Üç dönemden fazla, üç, üç, üç dönemden fazla olamayacaklardı.
İki, üç müydü? Üç dönem mi? Aha. Onu da takmadılar.
Kendi tüzüğüne uymuyor.
Değiştirdiler zaten.
Ya hayır, kendi kendilerine uymadılar zaten.
Aha.
Neyine uyacaklar ki? Yani anayasada yazsan olacak.
Peki bırakabilir mi gerçekten istese Sayın Erdoğan?
Bırakamaz.
Zaten Devlet Bahçeli ne demişti bir kere ben yokum falan deyince
Buradan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a diyorum, ayrılamazsın. Türk milletini yalnız bırakamazsın.
Bırakamaz. Yani o onu getirenler ancak izin verirse
e, peki ne olacak? Eğer o bırakamıyorsa nasıl gidecek peki?
vatandaş gönderilme,
Vatandaş var mı o, o irade var mı vatandaşta?
o da zor gözüküyor ama bu sefer biraz sıkıntı büyük. Ciddi anlamda büyük. Yani hani hatırlarsın daha önceki röportajlarda da ben size yapmıştık.
Şi...
Burada bana çemkiren arkadaşlar vardı.
Aha.
Dediğim yere geldiler.
Aha.
Hepsi. Gençler.
Evet. Gençler işin farkında ama hala farkında olmuyor.
Gençler farkında da yavaş yavaş bizim yaş üstü de
Aha. U- uyanmaya başladım dersin.
tam olarak uyanmasa da ya çünkü şöyle bir şey var.
Aha.
Yani bizim yaş grubu ve üstü mevcut ortamın korunmasını her zaman ister.
Peki şunu soracağım ya. Bir milletin, bir halkın, bir toplumun uyanması için daha ne yaşanması lazım?
İşte vallahi onu da hala çözemiyorum. Onu sosyologlar güzel çözmesi lazım. Yani bu işi sosyologlara soracaksınız. Ha ben de tamam çalışma ekonomistiyim. Çalışma ekonomisi mezunuyum. Sosyoloji dersi gördük ama ben bizim bu toplum kadar. Ya arkadaş bakıyorum. Şimdi ben iki bin bir krizinde yaşamış bir insanım. iki bin bir krizinde ve siya-, hani geçmişe siyasette de uğraştık. Yaşadığımız algıyı bu dönem göremiyorsunuz. Yani hadi tamam şimdi devletin arkasında durun. E peki iki bin birde siz niye o zaman devletin arkasında durmadınız? Hani devlet eğer hükümet devletse siz o zaman niye devletin arkasında durmadınız diye soruyorum ben de.
Devletleşti diyorlar.
Yani ya her parti geldiğinde, işte hükümete geldiğinde devletleşmiş gözükür. Aslında devlet değildir. Devlet olan yani devlet devlettir yani başka bir ha, yani aslında bir de şu var, bizim milletin algısı da şu, e, devleti çok fazla kutsallaştırıyoruz.
Biz bizleriz ya, halk ya, toplum ya. Evet.
Aslında kutsal olan insandır.
Halk.
Ki ki eve, devlet ebed müddet diyenlerin söylediği bir hani Hazreti, şey, Şeyh Edebali'nin bir lafı vardır.
İçindeki canlar.
İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. İnsan yoksa devlet de yoktur.
Şimdi ekonomi, ekonomist mi de, ekonomistim mi dedi?
Çalışma ekonomisti.
Çalışkan.
Çalışma ekonomisti.
Ekonomistsin ama ya sonuçta.
Ya yani az buçuk.
<laughs> Ekonomist. Şimdi
Ama şunu söyleyeyim.
Ben ekonomistim.
Diyen adamdan da daha iyi ekonomistim. O da ayrı mesele.
muhtemelen. <laughs> Şimdi Fatih Karahan var. Bu Merkez Bankası genç var.
Ha.
Yakışıklı bir arkadaşımız. Enflasyon kontrolümüzün altında dedi.
E, tabii kontrolleri atma canım.
Değil mi?
Rakamlarla güzel oynuyorlar.
İstedikleri gibi <laughs>
Yani ama sokaktaki enflasyonu kontrol edebiliyor musun? Sayıları kontrol edebilirsin. Her zaman kontrol edersin. Onu çok basit.
manipüle edebiliyor.
O çok basit onu. Siyasi, hani iktisat ve e, şey istatistik rakamlarla güzel oynanır.
Aha. Aynen. Erken seçim yapar mı Erdoğan? Ya da sen Erdoğan'ın yerinde olsan yapar mısın?
Şimdi e, aday olmak istiyorsa yapacak.
Yapacak ha.
Aday olmak istiyorsa yapacak.
Anayasayı değiştirmek istiyor.
Ama ama altı ay kala yapacak ama bir sene sonra önce yapacak. Benim tahminim e, sonbahardan sonra her şey olabilir.
Şimdi bu önümüzdeki sonbahar.
Peki abi Allah bir seçim yapar, ecel gelirse ne olacak?
O ayrı mesele.
Ya Allah bu diyorsun.
O ayrı mesele. Ona ona
Yani.
O zaman ne olacak?
hani e, o zaman Türkiye'de taşlar yeniden oynar. Yeniden kurul. Yani hani aynen öyle.
Evet. Kartlar yerine karışır.
Şey İsmet İnönü yanlış hatırlamıyorsam laf dünyada hani her şey değişir. Biz de Türkiye olarak yeni yerimizi alırız.
Evet. Yerine yerini alırız gibi bir sözü var, evet.
Onun gibi bir sözü var.
Evet.
Hani Türkiye'de de her şey yerli yerine oturuyor. Gerçi e, benim tahminim Ee, bu seçim çok farklı olabilir. Yani aday da olamayabilir. Olmak istemiyor demiyorum.
Şimdi şöyle bir durum var.
Olmak isteyecektir ama olamayabilir.
Şöyle bir durum var. Şimdi muhalefetin bayağı bir adayı var. C H P'nin iki tane güçlü adayı var. Biri içeride olsa bile Mansur Yavaş, hatta Özgür Özel bile var. Diğer tarafta işte belki Selahattin Demirtaş çıkarsa olacak. Ya da e, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ da aday. Fatih Erbakan aday. Diğer taraftan sadece Erbakan aday. Şey Erbakan diyorum, Erdoğan, <laughs> Erdoğan aday.
Erdoğan.
Erdoğan aday.
Her zaman öyle olmuştur.
İşte şey diyorlar mesela. Hakan Fidan diyorlar da Hakan Fidan'ı bugüne kadar ben adayım diyerek çıktı, ortaya çıktığını görmedik.
Yok di- diyemez.
Dediğini diyemez.
Diyemez ki. Diyemez ki. De, Ay Erdoğan derse ki sen adaysın, tamam işte.
Yani Erdoğan'dan başka kimse yok. Tamam.
Yani ancak o aday gösterisi olur. Başka türlü A K P'den bir Allah'ın kulu Tayyip'in onayı olmadan mümkün değil.
Anladım. Dışında kendi kendine çıkamaz.
Diyemez abi.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin size.
Dikkat et kendine, sağ olasın.
Ekonomi için diyorsanız ekonomi kötü.
Dur daha sorumu sormadım ya.
Tabii ki.
Ekonomi için kötü diyorsan dedim ya. Ekonominin zaten ne durumda olduğunu sen biliyorsun, ben biliyorum.
Hmm.
Bilmeyenler var ayrı mesele ama ben başka bir şey soracağım.
Tabii ki.
Erdoğan dedi ki benim aday olmak gibi bir niyetim yok dedi.
O yalan olur.
Olur mu?
O olur.
Niye?
O rahatı kaçırmaz.
Koskoca dünya lideri yalan mı söyleyecek sana ya?
Yalan söylüyor abi.
Allah Allah.
Yalan söylüyor.
Ee, zaten her seçimden önce diyor ben aday değilim diyor ama yine aday oluyor.
Evet, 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 evet. Avrupa'nın battığını söylüyor. Türkiye'nin iyi olduğunu, Türkiye kötü, Avrupa daha iyi.
Ee, sen şimdi bu iş bulabildin mi? En son konuştuğumuzda iş bula iş arıyordun galiba.
Yok. Bulamadık, bulamadık.
Bence sen var.
Fabrikalara başvurdum, olmadı.
Aha, almıyorlar mı seni?
Almıyorlar.
Bence sen iş beğenmiyorsun.
<laughs> Ya.
Sence bence iş beğenmiyor.
Abim nasılsın?
Gel gel. Gel. Ne yapıyorsun, iyi misin?
Hep yalan ya.
İyi.
İyiyim abi, sen ne yapıyorsun?
İyi, teşekkür ederim. İş beğenmiyor. İş bulamıyorum diyor.
Abi iş bulamıyorum iş.
İş yok, iş yok.
O iş, iş istiyorsan iş çok.
Bak hemen. Hemen. Nereye gelsin söyle.
İş çok.
Nerede abi?
İş kur var, kariyer var.
İşkur'a da gittik.
İş kuru valla.
Yok yok sen de sanki öyle bir konuştun ki sanki varmış hemen götürecek misin gibi sanki.
Ya ben var diyemiyorum abi.
He, var demiyor. He.
Ben K P S S'ye de girdim.
Ya var demiyorum.
seksen dört puan aldım, atanamadım.
Onu bilemem şimdi atanıp atanmanı.
Aa, bak işte bak bu çok önemli bir şey.
Yani ama
Burada
Evet, atanamadım.
o aynen öyle abi, liyakat.
liyakatsizlik var. Hakkını yiyor olabilirler mi birilerinin?
Ya kimin hakkı bu şey muhabbetini, kimin hakkını yemiyorlar ki abi?
Vallahi diyorsun ya.
Çok kulak yemek var. Bunun yan o tarafı da var.
Şöyle dur, şurada dur.
Bir şey demiyorum. Dediğin zaman söyle abi.
Şimdi sana sorumu sorayım ben. Erdoğan Macaristan dönüşü uçakta bir konuşma yaptı. Dedi ki benim aday olmak gibi bir niyetim yok dedi.
Aday olmak gibi bir niyeti yoktu de o zaman niye hala Cumhurbaşkanı iki bin sekiz, iki bin yirmi sekizde tekrar devam edeceğim?
Anayasayı niye değiştirmek istiyor?
İşte devam etmek için.
Hı?
Bu e, şimdi nasıl söyleyeyim? Baba padişahlık vardı biliyorsun abi eskiden Osmanlı'dan. Onu, o zaman onu çevirmeye çalışacak.
He, ben aday olmayacağım da Bilal'i mi öne süreceğim diyor acaba?
Yani onu bir demeye çalışıyor belki.
Ben yokum Bilal var diyor.
Ha belki onu demeye çalışıyordur abi şimdi. Bilemeyeceğim abi şimdi ne desem yani.
Ekonomi kötü dedi arkadaş mesela.
Memleket kötü, ekonomi kötü.
Ya ekonomi.
He?
Enflasyon kaç biliyor musun abi?
Yüzde beş bin bana göre.
Sana göre ama bir dakika.
Sana göre.
Merkez Bankası Başkanı da dedi ki kontrolümüzde dedi.
Yalan ya abi ya. Yalan.
Sen geçinebiliyor musun?
Allah çok şükür.
İdare ediyorsun.
İdare akmasa da damlıyor abi.
Şükretmek lazım ya.
Ya belli bir yere kadar şükretmek ya tamam.
Nankör olmamak lazım. Bir yere kadar.
Bir yere kadar şükretmek lazım abi.
İşte bu.
Bir yerden sonra şükür hani Allah'ın gücüne gitmesin ama yeter diyor yani.
Yeter diyorsun. Ya şimdi az önce genç arkadaş hanım satmıştı. Mesela Emine Hanım bir ara demişti ki porsiyonlarınızı küçültün demişti. Sen küçültebilir mi porsiyonlarını bu arada?
Hangi porsiyon mu var?
Porsiyon morsiyon kalmadı ki.
Yok diyorsun.
He, porsiyon mu var abi?
Onlar küçültüyorlar mı?
Onlar daha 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 da büyütüyorlar.
Onlar küçültmez daha çok o.
Bize diyorlar ama onlar daha çok şey yapıyorlar abi.
Daha çok.
O zaman şöyle bir soru sorayım ikinize. Erdoğan aday olmayacağım dediği halde aday olursa verir misin oyu, destekler misin?
Abi
O ne?
bir şey demiyorum. Dediğim zaman
Yorum. Yok bir dakika. Oy verip vermemek özgür ya. Söyleyebilirsin ya.
ya tamam oy ver, vermemizin hani bir şey dediğin zaman biliyorsun abi en basit örneği.
Niye çekiniyorsun? Ya, ya oy veriyorsun ya da vermiyorsun, bunu söyleyeceğim.
Ya a, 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 vermem yorum yok öyle söyleyeyim abi.
Yorum yok diyorsun. Heh. Ya bak gülüyor abi orada, gülüyor bak. Bak gülüyor.
Niye abi Türkiye'nin hali orada da aday olsa daha beter olacak.
Yok ben konuşma abiye sorayım.
Arjantin Ar
Ne ne gel gel. Gel sorumu
Yok
Zaten ekonomi kötü be
dinle.
ben, bende bir şey yok, bende bir şey yok.
abi.
Sorumu dinle.
Sorunu?
Erdoğan dedi ki ben aday olmak gibi bir niyetim yok dedi.
Devlet işiyle uğraşamam. Bizim bütçemiz ufak gider.
<laughs> Aday, oy vereceksin ama sonuçta ya.
Ya o zaman bakalım hangisi çıkarsa veririz oyu.
Verir misin aday olursa?
Onun oyu gizlidir, herkesin oyu.
Ha gizlidir diyorsun.
Ha.
Söylemem diyorsun.
Ya şimdi burada gerek yok.
Ekonomi nasıl?
Ekonomi vallahi çalışana iyi, çalışmayana kötü.
Bak çalışana iyiymiş değil mi?
Çalışmayana kötü.
İş bulamıyormuş genç.
Doğrudur, haklı adam haklı.
Arıyorum arıyorum.
Girdim atanamadım.
Adam haklı, doğru söylüyor.
Liyakat yok diyor. Niye acaba?
Ne? Ya siz daha iyi biliyorsunuz, her gün bu işle uğraşıyoruz.
Biz daha iyi biliriz. Teşekkür ederim, sağ olasın.
Okey abi.
Karar verdin. Kendi hür iradenle geldin değil mi konuşmaya?
Okey, okey tamam.
Teşekkür ederim geldiğin için.
Rica ederim.
Şimdi Sayın Erdoğan, Sayın Erdoğan Macaristan dönüşü gazetecilere yaptığı konuşmada dedi ki bunun aday olmak gibi bir niyetim yok dedi bana.
Bu arada beni zorla getirdiler. Evet. Öyle mi demiş abi? Ne, neden?
Ne dersin? Bilmiyorum, sana soruyorum.
Ta onu evet.
Ama daha önce de demişti. Her seçimden önce diyor ki ben aday değilim diyor, aday değilim diyor ama yine aday olarak çıkıyor. Benim aday olmak gibi bir niyetim yok dedi.
Abi it abi ihtiyacı kalmamıştır ya.
E ondan mı?
Yani ihtiyacı kalmamıştır. Ee, yaşamak istediği şeyi yaşamıştır. Ee, tabii tabii yani sonuç olarak kaç yaşında Erdoğan şu an?
Diyorsun. yetmiş bir yetmiş iki falan.
yetmiş yetmiş iki yaşında zaten.
Hı.
Ee, bence artık ihtiyacı kalmamıştır.
Ondan mı?
Onların da ihtiyacı kalmamıştır. Yaşamak istediği hayatı zaten yasa- yaşadılar. Ee, olsun veya olmasın çok bir şey değişmeyecek ki abi ya.
Peki e, az önce söyledim. Her seçimden önce Erdoğan bunu diyor zaten. Bu benim son seçimim diyor ama yine aday oluyor.
Evet abi. Yine aday oluyor.
Olur mu yine?
Abi yine olur mu? Bakayım bir.
Bak bakayım.
Ee, Abi olmayabilir. Yani aslında şöyle, Erdoğan olsun veya olmasın dediğim gibi gerçekten bir şey değişen bir şey yok. Siz söyleyin tamam.
Yok yok.
Tamam.
Aday olursa oy verir misin sen?
Veririm abi. Tabii tabii ben oyum direkt Erdoğan'a.
Devam et.
Çok sevdiğim bir adam.
Se- seviyorsun.
Ee, yani bayılıyorum.
Ha. O da seni seviyor mu? Ta- ta- tanısa sever diyorsun.
Tanısa muhtemelen çok severim.
Tanı, tanısa sever.
Aynen abi. Çok sever yani.
Bence ilk gördüğünde bir konuş. Evet tabii seni seviyorum de.
Erdoğan'la mı? Abi beni seviyor zaten. Biz konuştuk onunla, muhabbet ettik.
Öyle mi?
Tabii tabii beraber ayran da içtik abi.
Ayran ha.
Evet, beraber ayran.
Ayran içtik ayrı düştük olmadı yani. <laughs>
Hayır, beraber ayran da içtik, aramız çok iyi.
Ha, tamam iyi.
Evet, bana mesela Hasan'ım der. Tabii tabii.
Vallahi Hasan'ım.
<laughs> Öyle abi.
İyi, iyi trollüyorsun ha.
Şey <laughs> yok abi ya, trollemiyorum.
Şaka bir yana da ekonomi nasıl ekonomi?
Abi ekonomi çok güzel. Gerçekten ekonomi çok güzel.
Vallahi.
Evet abi, yani ben şu an mesela markete gittiğimde istediğim her şeyi alabiliyorum.
Nereye gittin?
Markete gittiğimde istediğim her şeyi alabiliyorum.
Ha markete. Ha, ben Madrid'e gittiğimde anladım.
Ay yok yok markette abi.
<laughs> Markete. Markete sen ne iş yapıyorsun?
Ben mi?
Sen sen. Seninle konuşuyorum.
Ben e, şu an dijitalde çalışıyorum abi.
Dijitalde o zaman gelirim falan iyi.
E, evet. Home office.
İyi tamam iyi.
İyi çok şükür.
Herkes senin kadar maharetli mi ya da şanslı mı diyeyim ne diyeyim yani.
Evet abi. Abi
Biliyorsun ki en düşük emekli maaşı on dört bin lira, asgari ücret yirmi iki bin yüz dört lira.
evet. Evet.
Çalışanların neredeyse yüzde ellisi asgari ücretle geçiniyor toplumda.
yüzde ellisi mi şu an? Çok iyi abi.
Evet hemen hemen.
Yani bence asgari iki bin şey yirmi iki nokta iki bin lira mı?
Asgari ücretle geçinebilir rahat rahat. yirmi iki bin yüz dört.
yüz dört lira mı oldu?
Evet.
Bence yeterli abi ya.
Yeter ya.
Gerçekten şükretmek lazım abi.
Şükretmek lazım.
Porsiyonları küçültmek lazım. Ya sonuç olarak ne yapacaksın ki abi?
Öyle de kim demişti porsiyonlarınızı küçültün diye?
Bir... Kim diyor abi?
Gelin hep birlikte basit önlemler alalım. Mesela porsiyonlarımızı küçültelim.
Bilmiyor musun sen?
Annemiz söylüyor abi.
Emine, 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 Emine demişti ki porsiyonlarımızı küçültelim dedi.
Annemiz. Emine, Emine annemiz söylüyor. Porsiyonları küçültüyoruz. Şükrediyoruz ve yetiyor abi.
Yetiyor.
Niye yetmesin ki?
Peki onlar, onlar peki?
Ne yapacağız abi? Bir şey söyleyeyim abi. Şu an kim yapıyor mu?
Yok yok onlar yapıyor mu? Onlar küçültüyor mu porsiyonlarını?
Tabii küçültüyor ya.
Olur mu ya?
Tabii tabii.
Mesela Sayın Erdoğan kahvaltısını anlatmıştı bir kere biliyorsun.
Yani mesela evet.
Ben şunu yapıyorum. Her akşam yatarken manda yoğurdu kalitedir, çok iyidir. Onun içine şöyle Medine hurması doğrarım. Ona biraz çay kaşığı kestane balı ve bir de içine yulaf atarım. Bu dörtlüyü karıştırarak yer yatarım.
Ama abi ben şöyle söyleyeyim. Ben Erdoğan'dan daha çok yiyorum. Yani yirmi iki bin lira para alıyorum. yirmi iki bin demeyeyim de yirmi otuz arası para alıyorum. Erdoğan'dan daha çok e, manda yoğurt.
Tüketiyorum diyorsun.
Tabii tabii Medine hurması.
Ama çok fazla tüketme.
Neden abi?
Yağ var içinde. Kalp damar tıkanıklığı yapar ha.
O, olsun abi. Olsun. Yani sonuç olarak bana enerji veriyor. Gece yattığımda şeyi düşünmüyorum. Ya Medine hurması ve manda yoğurdu özellikle bana gündemi unutturduğu için her gün tüketiyorum abi.
<laughs>
Aynen. Ya çok sağlıklı geliyor bana ya.
İyi, iyi trolledim ben. <laughs> Teşekkür ederim.
Yok abi trollem.
Görüşürüz.
Yok abi ya trollemiyorum gerçekten.
Sağ ol, eyvallah. Dikkat et kendine.
Sen de kendine iyi bak abi.
Dikkat. Tamam.
<laughs> Allah'a emanet abi.